TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün ayaktayız böyle çünkü biraz büyükçe bir konuk var.
Ya 28 inç olunca monitör ayaktayız.
Evet. Şimdi ViewSonic'in
2860 MHL 4K modeli, evet.
modeli. Şimdi bu VP mi? Bunun bir kere ben önce serisine bakarım.
Hayır. VG. Şimdi
VG ikinci serisi, grafik serisi.
şöyle VG'de kurumsalı hedefliyor ViewSonic daha çok. Çünkü birazdan anlatacağım. Kurumsal şöyle bir şey var abi. Kurumsalda niye kurumsal? Monitöründe ne aslında kurumsal olunca grafik işi yapamıyor musun? Tabii ki yapıyorsun. Ama Türkiye'de şöyle. Şimdi sana bir şartname veriyorlar. Tabii ki kurumlar insanların, çalışanların sağlıklarına da önem veriyor.
Evet.
Hareketli olmasını istiyorlarmış abi son zamanlarda. ViewSonic de bu her ne kadar G senin dediğin gibi grafik de olsa bu Türkiye'de bunu kurumsal olarak konumlandırmaya çalışıyor. Çünkü bunun bayağı bir hareket kabiliyeti var.
Şimdi ViewSonic'in ayakları zaten hiçbir zaman sabit olmuyor.
Evet.
Bunda bir kere yukarı aşağı ayar var mı? Var.
Var.
Tamam. Bu benim en çok istediğim şey çünkü bu olmazsa monitörün ayağının altına eski gazetelerin verdiği ansiklopedileri falan koyuyor insanlar.
Bir şey koy. <laughs>
Bu önemli. Bu hareket de var diyorsun ayağında.
Tabanından dönüyor. Bu arada hani masanın üstünü çizerek döndürtmüyorum.
Tamam.
Şu an tabanı hareketli bunun.
Tabanında bir dönen bir yüzey var çünkü. Bir de pivot mu var? Ha şey var mı?
Pivot da var.
Tilt dediğimiz.
Onu göstereceğim.
Ha.
Bak o da var. Bayağı iyi hareket kabiliyeti.
Tamam. Bir de pivotla dikine çalışma var.
Bir de şöyle arkasından, evet, şu şekilde yapabilirim.
Tamam. İstediğimiz hepsi var. Kablolara dikkat et. Tamam. Şimdi bu benim özellikle önem verdiğim bir detay ve ViewSonic'te yıllardır bu hareketli ayak mekanizmasından vazgeçmiyor.
Şöyle. Hı hı.
Ayak değişiyor da bu özelliklerinden vazgeçmiyor. Bence önemli. Yani sabit ayak çok, bir de böyle iyi bir monitörde çok ilkel bir şey.
Çok önemli. Öyle.
Hani bu kadar para veriyorsun, bir ayakta da bir şeyler olması lazım.
Kısıtlanıyorsun. Hı. Bir de kısıtlanıyorsun abi.
Evet, işte en yükseklik ayarını bile yapamıyorsun.
Heh.
En azından onun olması lazım. Şimdi bunları gördük, iyi. Şimdi bu 4K dedin. Çözünürlük ne?
4K 3840'a 2160 bunun çözünürlüğü.
Tamam.
Şimdi TN panel.
Panelin tipini soracaklardır.
Burada birazcık tabii Pro, evet, Pro'dan ayrıldığı taraf aslında o.
Pro serisinde IPS oluyordu.
Pro'da da 4K var ama orada IPS sunuyorlar. Orada renk doğruluğu daha önde.
Evet.
Burada da TN panel olmasına rağmen biz seninle de test ettik. Görüntü açıları hiç fena değil. Yani eski TN'ler gibi değil. Bu daha yeni nesil bir TN panel.
Evet.
170 dereceye kadar olduğunu ViewSonic belirtmiş. Evet, hakikaten yanlardan baktığın zaman görüntüyü bozmadan çok fazla görüyorsun.
Şimdi monitör büyük olunca o açının biraz daha anlam kazanıyor. <laughs> Çünkü monitörün bir ucundan bir ucuna bakıyorsun.
Evet. Doğru.
Kafanı çeviriyorsun icabında. Çalışırken ben de rahatsız edici bir şey hissetmedim.
Hı hı.
Şimdi VG serisi olunca bu genel kullanım. Yani bununla profesyonel çalışan adam da olacak.
Öyle. Olacak tabii.
Bununla internete çıkan olacak. Bununla oyun oynayan da olacak. Bu genel kullanım monitörü.
Olacak. Doğru.
Peki gecikme falan nasıl? Tepki süresi oyun deyince onlar devreye girer.
Tepki Doğru. Tepki süresi 2 milisaniye ama şimdi şunu söylememiz lazım. Bu monitörlerde biliyorsun biz 4K'larda şeyi seyretmiştik. 30 Hz'de ilk versiyonları.
Evet.
Şimdi burada DisplayPort olmak şartıyla 60 Hz sunuluyor. Şimdi
Şimdi 30 Hz'de her şey kötüydü.
evet, burada
Yani oyun özellikle multimedya düşündüğünde her şey kötüydü.
tabii o sorun çözülmüş ama DisplayPort'la bağlarsan 60, yoksa HDMI'de yok 30 Hz.
DisplayPort'la bağlarsam 60'a çıkabiliyorum. O HDMI 2.0 değil.
Yok. Evet.
Tamam, peki.
Burada oyun kısmında şey önemli olacak. Şimdi 4K diyoruz. Bu yüksek çözünürlükte yüksek FPS senin daha büyük derdin aslına bakarsan. Hani bunu alan kişi ekran kartını da hazırlayacak ona göre.
Bu monitörde G-Sync ya da FreeSync gibi bir teknoloji yok.
Yok. Yok. Yok.
Peki.
Dediğim gibi şimdi DisplayPort olduğunu tekrar hatırlatalım. DisplayPort'un da iki çeşidi var. Minisi de var üstünde. Normal DisplayPort'u da var.
Şimdi nedir üzerindeki görüntü girişleri?
İki tane DisplayPort. Birisi mini. İki tane de HDMI var. Bir tane de DVI koymuşlar.
Tamam. Tamam. Yani 5 giriş mi var?
Evet.
Tamam.
Bu şekilde ama tabii öteki mini, onu tekrar söyleyeyim. Onu kablosu ayrı olacak.
Ona göre kablo ayarlayacaksın. Olsun. Olsun. Sonuçta 5 giriş, 5 tane dijital giriş. Hiç fena değil.
Burada bir sürpriz şu. 4 girişi destekliyor. Aynı anda bunun üzerinde görebiliyorsun. 4 tane kaynaktan gelen görüntüyü.
Şimdi zaten işte 4K çözünürlük 4 tane 1080p'yi kapsayabilecek kapasitede şey mi?
Evet.
4
4 tane picture in picture ya da picture by picture gibi özellikleri var.
tamam. Tile tabir edilen
Evet, aynen aynen öyle.
4 tane ekranı dizebiliriz.
Normal vatandaşın işine çok yaramasa da işte kurumsallıkta biraz gerekiyor. Yani sen buna hakikaten 4 tane kaynak izleme ihtiyacı duyuyor olabilirsin. Evinde belki çok fazla şey olmaz ama
Şimdi bir tane büyük monitöre 4 tane 1080p görüntüyü sığdırmak birilerinin işine yarar.
yarar.
Yani şöyle diyeyim, hani sen evde hiçbir zaman öyle bir ihtiyacın olmayabilir ama biliyorsun eskiden beri çok monitörlü sistemleri özellikle borsacılar isterler, ararlar, bankacılar isterler, ararlar.
Hı.
Onlara çok pahalı ekran kartları bulunur, özel olarak getirilir falan. Bu hoş bir şeymiş. Artı mesela bu benim de işime yarardı. Çünkü biz de ne yaparız? Bir monitör vardır. Ona bir kendi çalıştığımız bilgisayarı bağlarız. Bir test bilgisayarını bağlarız.
Doğru.
Arada geçiş yaparız üzerinden.
Hı.
Burada hani içinde görmek ya da yan yana görmek.
Tabii.
Gösterecek misin o 4 ekran modunu?
Göstereceğiz. Evet, göstereceğiz.
Tamam, o benim hoşuma gitti. Açıkçası şimdiye kadar incelediğimiz çok girişli monitörlerde Picture in Picture vardı.
Hepsinde olmuyor.
Hani bir ekranın içine bir ekran koyma vardı ama böyle bir mod yoktu.
Hı. Şöyle bir şey öğrendim. Daha doğrusu zaten herkesin bildiği bir şeydi de. Biliyorsun bazı monitörler sırf VGA ile gelirdi eskiden.
Evet.
Şaşırıyorduk niye diye. HDMI konmuyordu.
Analog giriş sadece.
Evet, HDMI'de biliyorsun vergi arttırıcı bir unsur monitörlerde.
Dijital, evet, onun bir şeyi vardı.
Yalnız enteresanmış, DisplayPort oradan sıyırıyormuş. DisplayPort olduğu zaman ve üzerinde HDMI yoksa yine o vergiden yine kaçıyormuşsun.
Demek ki hani Yasayı koyanlar özel olarak HDMI yazdılar.
Evet.
Sonradan çıkınca DisplayPort.
Aynen.
<laughs>
O yüzden mesela geçtiğimiz zamanlarda sırf DisplayPort sunan monitörler görmüştük. Sebebi buymuş ama bunda öyle bir sorun yok.
Evet.
Bunda HDMI'de var, DisplayPort'ta var.
Tamam.
Zengin. Bu arada bunu istersen hani o kadar ergonomisinden bahsettik ama duvara da asabilirsin. VESA destekliyor.
Evet, şimdi biz tabii arkasını burada gördüğümüz için bakıyorum.
Hı hı.
Evet, bu ayağı sökülüp yerine herhangi bir bağlantı aparatı edinilip takılabilir.
VESA olduğu sürece.
O da hoşuma gitti. Bir de şimdi görüntü girişlerinin dışında ek bir şeyler var senin tarafta.
Benim tarafımda USB portlarını görüyoruz.
Biraz içeride kalıyor, dışarıdan doğrudan gözükmüyor.
Evet. Paylaşmamışlar sağ sol diye. Hepsi burada.
Evet.
4 tane USB. İkisi 3.0, ikisi 2.0.
Tamam.
Bir tane de tabii ki buraya o portu yetiştireceksin.
Bilgisayardan bağlayacaksın.
O kablo çıkıyor içinden. Bu arada DisplayPort da verilmiş kablo olarak şey de verilmiş.
İyi.
HDMI de verilmiş bir tane.
Güzel.
O da güzel. Bunun haricinde bu arka tarafta VESA var dedim ama biz buraya hani NUC falan da bağlamak istiyoruz ya bazen.
Evet.
İşte bilgisayar bağlamak istiyoruz.
Bu ViewSonic'in kullandığı sistemde o sıkıntı oluyor.
Sıkıntı oluyor. Ona da ayrı aparat varmış. Kutusundan çıkmıyor.
He.
Böyle bir şeye ihtiyacın varsa ViewSonic'le temasa geçiyorsun.
Tamam.
Sana temin ediyorlar.
Çünkü normalde ayak duvara bağlantı aparatının takılacağı yere bağlandığı için buraya ek bir şey takma şansı olmuyor.
Tabii. Evet.
Peki onun çözümünü kendileri sunmuşlarsa ihtiyaç duyan değerlendirir.
Öyle yapmışlar. İçinde 2x3 watt olmak üzere hoparlörü var.
Ha, hoparlör de var.
Buna ses çıkışı alabilirsin. Bu sistem sesleri gibi düşünsünler. Bundan bangır bangır film falan izlenmeyecek tabii.
Ama şimdi bir ses alıyorsun.
Tabii sistem seslerini almak önemli. TN paneli olduğunu söylemiştim. 300 kandela parlaklık sunuyor.
Tamam.
Benim ölçümlerde de 290-300 arası. Niye öyle diyorum? Maalesef bunun tek bir kusuru var. Parlaklık eşit dağılmamış. Soldan sağa baktığın zaman sol tarafta daha az parlaklık elde ediyorsun. Sağ tarafta daha çok parlaklık elde ediyorsun. Biz bunu aletlerle ölçerek, tabii ben gözümle görmüyorum, ölçerek baktım.
Tamam.
Tek sorunu bu. Hatta bazen bu biliyorsun ürün başına değişen bir şeydir ya.
Evet.
Başka incelemelere de baktım. Herkes aynı şeyden bahsetmiş. Böyle bir renk dağılımın, ışık dağılımında böyle bir dengesizlik var. Genelde sağda daha parlak sonuç alıyorsun.
Evet. Benim ayak hoşuma gitti çünkü bende 27-72 var.
Hı.
Sürekli kullandığım monitör. Biz daha önceki incelemelerde de dile getirmiştik. ViewSonic çok güçlü ayaklar yapıyor. Bu arada ayak konusuna geri dönmekten dolayı özür dilerim incelemenin başındaki.
Hı.
Fakat o ayaklar çok yer kaplıyor masa üzerinde.
Bu daha, evet, böyle daha iyi.
Çok sağlam duran ayaklar yapıyor. Hani o çıkıntıları şuraya kadar falan geliyor.
Hı.
Burada diğer o VP'lerden farklı olarak yuvarlak ayak kullanmışlar.
Bir de şurada bir cebi var.
Yani sonuçta yine gayet sağlam duruyor.
Çok sağlam.
Hareket de var ve o kadar fazla yer tutmuyor.
Ve
Yani bu yeri sıkıntısı olanlar, yeri kısıtlı olanlar için bir derttir.
benim için de artısı şu, biz bunu 3 haftadır kullanıyoruz.
Evet.
Bu kadar hareket eden bir monitörün çok kolay da hareket etmemesi lazım aslında. Çünkü bu sefer en ufak bir temasında ayarın kayacak.
Evet.
Yok, her tarafı çok sıkı. Yani birazcık da kuvvet uygulayarak döndürüyorsun.
Evet.
Bıraktığın gibi duruyor.
Evet.
Bunun dışında abi kontroller ViewSonic'in en büyük sorunu.
Kontroller nasıl peki? Ben yine fiziksel kısmını merak ediyorum.
Maalesef menü sistemi, kendi içindeki on-screen display'den bahsetmiyorum. Yani şuradaki kullanım kısmını çözemediler.
Ha şimdi düğmeler bir kere yine aşağıda mı?
Aşağıda ve herhangi bir ışıklandırma yok.
Aşağıya bakıyor.
Gece görmen mümkün değil.
Şimdi o ViewSonic birçok modelinde o düzeni kullanıyor. Ben de bir kullanıcı olarak zorlanıyorum. Çünkü şey bir sistem var. 1, 2 yukarı aşağı tuşlarıyla menüde geziyorsun ve işlerini yapıyorsun.
Hı?
Ama hani gecenin karanlığında bunun başında otururken bir hangisi nereye denk geliyor? Normalde şurada bir işareti var. 1'in, 2'nin yukarı aşağının.
Mümkün değil, göremezsin.
Gece göremiyorsun. Ve hatta hani masa lambası falan yetmiyor. Bazen böyle hani kalkıp ışığı açmak istemiyorsan işte <laughs> telefonun ışığıyla fener tutup düğmeleri arıyorsun falan.
Işık. Fener tutuyorsun.
O birazcık uğraştırıyor.
Hiç abarttığımızı düşünebilirler. Hiç abartmıyoruz böyle. Biz kullanıcısıyız çünkü.
Kullanım deneyimi böyle.
Artı şu var. Mesela bir tuş hemen açma kapamanın yanında kapatıyorsun. Ya da işte DVI'yi HDMI'ye alıyorsun. Yanlışlıkla bastığın zaman bir sinirlendiriyor insanı.
Evet.
Ayarlarla çok mu işimiz olacak? Yok ama yine de böyle bundan daha iyisi lazım.
Yani şöyle renk ayarını falan her gün değiştirecek değilsin tabii ki ama işte şu 4 giriş 5 giriş var diyorsun. Onlar arasında geçiş yapmak isterim.
Geçiş yapmak tabii.
Onun aslında çok pratik bir tuşu olması lazım.
Bence de aynı fikirdeyim.
Ve ön yüzde olması lazım. Peki şey nasıl? Menüler nasıl? Hani ayarlar, sunulan ayarlar.
Türkçe. Türkçe ayarlar.
Türkçe var.
Her türlü kendi kullanıcı ayarını yapmanı da izin veriyor. Ya da işte preset seçebilirsin. sRGB'ye direkt getirebilirsin.
Tamam.
Brightness'ını yaparsın, parlaklığını. Benim orada hani parlaklık demişken, renk demişken daha doğrusu %96'sını destekliyor sRGB'nin. Şimdi şöyle iyi, TN paneller genelde ekonomik olsun diye 6 bit panellerden yapılıyor monitörlerde kullanılan paneller 6 bit.
İyi. Evet.
Bunda 8 bit artı 2 bitte FRC var.
Tamam.
10 bite erişiyorsun. Tam gerçek 10 bit panel olmuyor ama renk çeşidin en azından standart bir TN'den daha fazla.
Evet.
Ve bunu görüyorsun. Onu da söyleyeyim.
sRGB'nin %96'sı gayet tatmin edici.
TN için iyi.
Evet.
Bir de delta değeri ölçtüm. O da biliyorsun orada da olması gereken değer 2'dir.
Tamam.
Hani 2'nin altı hedeflenir.
Evet.
Bu tam sınırda 2'de duruyor.
O ideal renklerle monitörün gösterebildiği renk arasındaki farkı belirten bir ölçü.
Fark. Evet. Onun hani tabii ki birlerde, bir küsürlerde olması lazım. Hani P serisinde öyle mesela. Ama burada 2 sınırı aşmıyor.
Tamam.
İyi. Oradan da iyi bir notunu aldı. Bunun haricinde bunda flicker free özelliği var. Yani titreşim nedeniyle gözümün yoruluyor diyorsan zaten flicker free özelliğini her monitörde arayacaksın. Ama 2016'da zaten öyle olmayan monitör kalmadı. Artık zaten şöyle, biz onu kamerayla çekiyorduk o titreşimi.
İnsanlar tabii ilk başta görmüyor ama ya akşama doğru gözlerim ağrıyor gibi şikayetlerle dolaylı yoldan aslında etkileniyordun. Bunda o sorun yok. Artı blue filtresi var. Mavi rengi filtreleme özelliği var. Yine o da biliyorsun gözü yoran etmenlerden bir tanesi. Onun da filtresi var eğer istersen.
Peki bunda biraz deneyim kısmını konuşalım.
Tabii.
Şimdi bu monitörü biz çeşitli senaryolarda kullandık. Yani ofis çalışması senaryosunda da kullandık.
Evet. Hı hı. Evet.
Oyunun içinde kullandık. Film izleme falan içinde kullandık.
Doğru. Her şey yaptık.
Şimdi 4K olması bir kere oyun falan konusunda iyi bir ekran kartı gerektirdiği.
Ekran kartı gerektiriyor. O kesin, yapacak bir şey yok.
Hani onun şeyi yok. 760'da idare ederim falan yok.
Evet.
Yani 980 olacak.
Benim bugüne kadarki tecrübelerimden de yola çıkarak şunu söyleyeyim Levent abi. Ben şahsen 4K bunu alıp 4K'da oyun oynamaya çalışmak yerine yüksek herzi, yani 144 Hz bir monitörü almayı tercih ederdim şahsen. Onun faydasını ben daha çok görüyorum. 60 Hz ve 4K hem çok sisteme yük bindiriyor hem de o kadar hani 4K olduğu için dünyam değişti pek demiyorsun ya bence.
Valla şimdi 4K için ben çözünürlük tarafına öncelikle bakıyorum. İyi bir ekran kartı lazım. Bir kere DisplayPort lazım.
Tabii.
HDMI ile bağlanmayı, 30 Hz'de kalmayı düşünme bile.
Yok yok, imkansız.
DisplayPort kullanacaksın. Oyun için yani bu biraz arada çünkü oyun için böyle iyi bir monitör alacaksan G-Sync ya da FreeSync gibi bir teknolojiyi isteyebilirsin.
Arada arada. İstersin. Hı.
Olsa yararını görürsün.
Görürsün.
İkisini birden destekleyen bir monitör şu an için yok.
Yok.
İleride olabilir, bilemiyoruz.
O belki. Ya da standartlar birleşebilir.
Masaüstü hani normal kullanımda ben bir sıkıntı gözlemedim.
Yok. Bir sıkıntısı yok.
Yani 4K olmasını özellikle işte video montaj çalışması yaparken, benzer şekilde bir sürü sayfa, bir sürü doküman açılmış bir iş yaparken kesinlikle işe yarıyor.
Hmm. İşte orada o dünyanın değişti lafını kullanabiliyorsun. Çünkü bir anda hiç daha önce sana belki çift monitörde yaşadığın konfor tek bir yerde sunuluyor.
Evet. Evet. Ve 30 Hz bile o zaman sorun pek olmuyor.
Pek olmuyor.
Çünkü senin zaten uğraştığın kare hızları 30 Hz'in altında.
Hı.
Film konusunda tabii orada şu çok önemli. 4K film hala belirsiz bir şey. İşte Blu-ray çıkacak H265'te falan filan.
Tabii tabii.
Hani elimizde bazı klipler falan var. Orada kaynağın kalitesi çok önem ifade ediyor.
Doğru.
Yani güzel bir video varsa elinde bunda da gayet güzel seyrediyorsun.
Öyle.
Herhangi bir monitörden kaynaklanan bir kalitede düşme, akışkanlıkta, görüntülerin akışında bir rahatsız edici bir faktör yok.
Yok.
Ama işte Yani normal 720p videoyu bu monitörde izlemek istediğinde yine monitörün bir suçu yok.
Yok.
Görüntünün kat kat büyütülmesi gerektiği için tabii ki bir hani şey diyebilirsin. Aynı büyüklükte bunun yanında bir 1080p monitör olsa ya o daha güzel diyebilirsin.
Hmm. Mümkün.
Çünkü orada o kadar büyütülmeyecek görüntü.
Kesinlikle doğru.
Ama burada 1080p bile 4 kat büyütülmesi gerekiyor.
Ya. Aynen öyle.
Tabii ki bir kayıp olacaktır. Olmayan bilgiyi oluşturuyorsun. Bir kayıp olacaktır. Ha, ama şu var. O filmleri yapmak için çalışan insanlar var.
Hmm.
Onlar için böyle büyük bir alan harika bir şey.
<laughs> Öyle. Bir parantez şöyle açabilirim. Şimdi bir de biliyorsun P serisinin de bir gerçeği var. Onun renkleri bundan daha üstün. Renk doğruluğunun önemli olduğu durumlarda P'yi tercih etmen lazım.
IPS panel onlar. Yani bunda da kalibrasyon, eğer ekipmanın varsa kalibrasyon yaparsın.
Yaptık. Onu da söyleyeyim. Ha, iyi oldu söyledin. Kutusundan çıktığı hali çok başarılı. Yani benim kalibrasyon cihazım ki X-Rite şey yapmadı.
Evet.
Hiç pek bir şey değiştirmedi.
Ek bir şey katmadı diyorsun.
Gayet güzel çıktı sRGB'de.
Tamam. Pivot modun peki kimi tasarımcılar için bir şeyler ifade eder.
Pivot'ta sen çevireceksin. Hı. Evet.
Bunu dik duruma getirebiliyorsun.
Artıdır. Getirebiliyorsun.
Ama Windows'tan da döndürdüm diye çevirmen gerekiyor.
Çevireceksin. Doğru.
Ona yardımcı olan yazılımlar falan da var. O işi kendisi halledecek.
Doğru. Tabii her şeyden sonra bir de fiyatı konuşmak lazım.
Evet.
Şu anda tabii artı eksi oynayabilir ama 700 dolar artı KDV. Yani 2000 liranın üzerinde bir masrafı var sana.
Ama ben bunun VP olanı var.
VP olanında bu 27-70 falan var.
2880 mi? Hayır, 4K olarak.
O daha fazla tabii, onun fiyatı uçup gidiyor. Şöyle söyleyeyim sana kıyas olarak VP serisinden bu parayı verirsen ancak hani 2560'a 1440'ını alabiliyorsun. 4K'yı alamıyorsun.
Evet.
Fiyat farkı uçurum. Ama bu da ucuz değil. Bu da bir yatırım sonuçta.
Şimdi 4K ama ne alabilirim ki? Başka hani o paraya.
Valla piyasada da çok fazla rakibi yok. Hani Asus'ta falan görüyorum rakiplerini.
Evet.
Ama ödeyeceğin rakamlar hiçbir zaman maalesef düşmeyecek. 2000 liranın üzerinde kalacaksın her zaman.
Ya orada kullanıcının vereceği karar şu. 4K bir gerçek. Hani bunun bir yere gideceği yok ve gittikçe artacak.
Hı.
Hani buna gireyim mi, girmeyeyim mi? Girmeyecek, yani daha sonra girecek zaten mecburen de.
Hı.
Hemen gireyim mi, girmeyeyim mi ona karar verecekler. Orada hani IPS olarak 4K'ya çıkmak bayağı zorluyor.
Çok pahalı. Hı.
Bu bir ara çözüm.
Ara çözüm.
Ya burada bence bu ekrana 4 tane Full HD görüntüyü verebilme özelliği, ya ben böyle bir şeyi hani hayal ediyordum, buldum diyen birileri de vardır bizi izlerken.
Hı. Belki de vardır.
Çünkü farklı kullanımlar var. Ha adam 4-5 bilgisayarın yönetiyordur.
Hı, o da var.
Görüntüyü normalde o durumda biliyorsun geçersin görüntüyü tek ekranda ama hani burada hepsini birden sürekli önümde olacak.
Şey var abi.
Hani o öyle bir kullanımda şey bile yapılabilir Murat. Bunu duvara adam asar, bırakır.
Tabii. Bırakır. Kamera olabilir abi. 4 tane güvenlik kamerasının görüntüsünü görebilirsin.
Evet. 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 Ha orada tabii şey de var. Hani o sen 1080p kaynaklarını da zaten 4'e falan bölüyorsan işte bunun içine sayısız Kameranın canlı görüntüsünü aktarırsın. Ya o 4 giriş bir şeyler olur.
Olur.
Yani tamam, evinde oyun oynayacak, internete bakacak adam için falan hiçbir şey ifade etmiyor adam. Diyor ki zaten bir tane bilgisayarım var.
He.
Ama işte kimi adamlara da öyle şeyler lazım.
Zaten işte biraz da ViewSonic'in bunu kurumsal tarafta biz konumlandırıyoruz demesinin sebebi de o.
Çözümler lazım. Evet. Evet.
Senin dediğin ihtiyaçlar oralarda gerçekten var.
Evet, doğru.
Dediğim gibi bir yatırım ama şunu düşünsünler. Bir monitör bir ekran kartı gibi değil. Ekran kartları çok hızlı değer kaybeder, çok hızlı yenilenir.
Evet.
Diğer başka bileşenler ama monitör genelde birkaç sene kullanıyorsun.
Biraz iyi bir şey almak lazım işte o yüzden.
İyi bir şey almak lazım, evet.
Bütün günde ona bakıyorsun. Ekran kartına bakmıyorsun.
ViewSonic'in de hani çok fazla incelemesini yaptık. Ben hani servis tarafında çok fazla şikayet duymadım.
Evet. Evet.
İşin bir de o tarafı var. Böyle Levent abi, bendeki notlar.
Ya onların şöyle, onların bir servis altyapısı var.
Hı.
Bir ihtiyaç duyduğunda aldığın yere götür falan gibi şey olmadan, talepler gelmeden desteğini alıyorsun.
Alıyorsun.
Evet.
Evet. Böyle düzgün bir 4K monitör.
Peki. Neydi tam olarak ismi?
Abi 2860 MHL, ha MHL'yi de <laughs> unuttuk.
VG
MHL desteği var. Sonuçta bir tabletini, telefonunu bağladığın zaman oradan görüntünü aktarıyorsun.
uygun kabloyla bağladığında onu da destekliyor.
Uygun kabloyla, evet. Evet.
O tabii MHL sadece görüntü aktarıyorsun değil, şarj ediyor.
Şarj ediyor.
Bağlanan cihazı şarj ediyor.
Evet, şarj ediyor.
İyi, o da HDMI portlarında öyle bir özellik olması iyi bir şey.
Evet.
Peki.
Böyle.
Peki. Başka bir üründe tekrar görüşmek üzere.